Öbürünü sattım. İstediğini mi aldın? İstediğimi alamadım.
Yalıtım işlemimiz bitti. Taş yünü ile destekleyeceğiz. Sonrasında mobilyaları yerleştirmeye başlayacağız.
Abi tavan kısmı çok sağlam bir şekilde, bakın bu parçalar atılmış. Sac. Şöyle profil atılmış. Profil. Ayrıyeten ortalarda da profil var. Bu da profil. Burada da var. Burada da profil atılmış kapı üstüne. Ve burada da yine sac L şeklinde atılmış sağlam. Hasan abi, Sabri hemen olaya el attı. Bir antipas çekti. Üstüne de daha sağlıklı olsun diye gri boya attı.
Hasan abi ben de yerleri yapıyorum ha. Sabri yapıyor ya her şeyi.
Mahmut da yerleri yapıyor.
Nerede hava abi?
Hüseyin de çay içiyor de.
<laughs>
Hüseyin de çalışmıyor de.
Abi lambiriler bitti. Döşenmiş vaziyette bu şekil. Kameraman Cem abi. Güzel oldu, güzel. Çok beğendim. Taş yünü de yaptık. Hasan abi merhaba. Hayırlı cumalar olsun abi. Biz ikili koltuk bulduk. En kısa, yani dar olarak bulabildiğimiz koltuk bu. Sadece bu banyonun şurasından 3-4 santim bir genişliği var. Birebir oturuyor gibi. Şöyle yandan da bakabilirsin. Şimdi aracı söküme yalıtım işlemlerine gireceğiz. Bunu da kaplattırıp bunu döşettireceğiz sonra aynı renge. Yapacağız Hasan abi. Montajını yapacağız yere. Koltuk bu. Senin için uygunsa bununla devam edeceğiz abi.
Ön yan direkler deri ile kaplanıyor.
Gidin ısırganın üzerinde oynayın. Başka yerde oynayın.